Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise. Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor: Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz, bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. otuz yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku dağları sardı gidiyorsunuz. Boykot yapacaklar diyorsunuz. Biz Fenerbahçeliyiz. Boykot yapmayız. Ahlaksızlar. Şikayet etmeyin. Bizi şikayet etmeyin. Biz de gidip de başkalarının söylediğini ben yapmam. Bunu bilin. Finansal konuşacağım. Konuşacağım tabii. Sen konuştun, üç senedir anlatıyorsun. Enkaz aldık, bu kadar para işte şey. Bak benim suistimalim varsa, benim bu arkadaşlarımın suistimali varsa mahkemeler orada. Gidersiniz bizi mahkemelere verirsiniz. Ama ben sizi mahkemeye vereceğim. Bunu bilin. Bunu bilin, ben sizi mahkemeye vereceğim. Niye vereceğim? Bu kürsüde gelip de Fenerbahçe'nin kutsal kürsüsünde konuşan insanların verdiği sözleri yerine getirmesi lazım. Ben sana teklif yaptım. Dedim ki yüz elli milyon euro ben ve arkadaşlarım verelim. yüz elli milyon da sen ver. Gel futbolu sen idare et. Basketi de biz idare edelim. Sen ne dedin? Geldin yüz elli artı bir dedin. Biz o bir, sen şimdi koçun ailesinin çocuğu konuşuyor. yüz elli dedi milyon euro anladık. Bir de herhalde bir milyon eurodur. Etti yüz elli bir milyon euro. Ne verdin sen kulübe şimdiye kadar? elli milyon dolar hibe ettin. Daha doğrusu sermaye artımında kullanılmak üzere kulübe verdin ve onu bağış gibi kabul ettin. Sonra ne yaptın? iki yüz doksan iki trilyonda borç verdiğini söylüyorsun. Yani otuz milyon dolar. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzda bu kulübe otuz milyon dolar nakit para verdim ve sildim. Hiç kimseye söylemedim. Maliyeden korkuyorduk. Maliyeden korkuyorduk. Köksal Özbek burada. Onun hesabının üzerinden bile geçirdim parayı. Senin verdiğin para elli milyon artı otuz seksen milyon. Benim verdiğim para kadar değil. Sen yüz elli milyon euro söz verdin. Sözünü yerine getir.
Aa, şimdi gelelim futbola. elli iki tane oyun, ben bütün bu yaz, yazılardan vazgeçtim, kendim konuşuyorum. <laughs> Haberiniz olsun. Yoksa çok not var. Ya kendim konuşuyorum. Ya elli iki tane oyuncu aldın. elli iki tane. Para yok bu kulüpte. Para batmış bu kulüp. Ya sen elli iki tane oyuncu nasıl alırsın? altı tane antrenör aldın. Bunların bonservislerine ne verdin? Bilen var mı Allah aşkına? Biz, biz bir oyuncu alıyorduk, hemen bildiriyorduk S P K'ya. S P K nerede? Nerede onlar ya? Onlar da yok ortada. Şimdi diyecek ki Fenerbahçe'ye şikayet ediyor. Evet ediyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin nereye gittiğini kimse bilmiyor. Sonra ne yaptın? <laughs> altı tane antrenör, işte şey, otuz yaşından büyük oyuncu almayacağız, gençleştireceğiz. Kandırdı herkesi. Çıktı konuştu, herkes de kandı ona. İnandı. Biz Fenerbahçe'de safız ya biraz ondan. Ondan sonra geldiğimiz nokta ne? İki, onların kendi rakamlarıyla burada iki trilyon beş, altı yüz iki onda altı trilyon, yani benim zamanımdan borç gösteriyorlar. Kendilerinin dağıttıkları kitapçıkta iki bin yirmi iki sene dört buçuk dört onda altı trilyon. Yani yüzde altmış yedi borç artmış. Kendi verdikleri hariç. İki yılda bu kulübe beş yüz milyon dolar para girdi. İki yılda beş yüz milyon dolar para girdi. Bu para ne oldu? Ne oldu ya? Söylüyorum. Bakın elli milyon euro, elli milyon euro bu arkadaşların çalışmalarıyla alınmış olan oyuncuların satışından bonservis parası. elli milyon euro. Oturun hesap yapın. Ben de hepsi burada.